Merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz bugün BS Box'imde BS Box'im yani BS ne demek? Box demek biliyorum, kutu. Sim ne demek unuttum. Şimdi ikinci sıradayız. Birinci sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Geçiyoruz bugün. Köydeyiz zaten. Eve gelince yayınlarım. Cumartesi günü 20 Mayıs saat 19.11. Yani 7'ye 11 yani. Evet. Çok hevesliyim. Durun arkadaşlar ya. Kaçıncı sırada geçiyorduk? Arkadaşlar çok az kalmış. Son 100 kupa falan. Hayır, yenildik. Ne? 40 eksi yuh. Yuh. Abi bu şakadır. Evet. Ve arkadaşlar birinci sırada dur bir yere dön liderliği aç. He doğru. Tüm karakterleri ben maxladım arkadaşlar. İstiyorsanız bakın. Ha. Evet arkadaşlar, devam ki. Ve arkadaşlar birinci liderlik tablosunda birinciyiz. Abi eskiden birinci olan portre artık ikinci oldu. Arkadaşlar emek verdim. Umarım videoyu beğenip abone olursunuz. Bildirimleri de tümü yapıp açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, bizde kalın. Kardeşimle video gelecek. Onunla çok abone geliyordu. Şimdi.